Bildiğiniz üzere bir Cumhurbaşkanlığı seçimini daha geride bıraktık. Bugün işleyeceğimiz konu ise Meral Akşener ve İYİ Parti'nin bu seçimdeki etkisi, Meral Akşener'in konuşmaları, bize göre yaptığı yanlışlar, yaptığı doğrular neler, bunları işleyeceğiz. 24 Haziran'da bildiğiniz üzere İYİ Parti bir genel kurultay düzenledi kendi arasında. Bu genel kurultayda çok çarpıcı sözler söyledi. Twitter kullanıyorsanız hepiniz de görmüşsünüzdür zaten. TT oldu. Gündemde birinci sıraya geldi. Bazen ikiye düştü, tekrar bire geldi. Aslında bir yönden bakarsak kurultay yapması Meral Akşener için iyi oldu. Böylelikle hem güven tazelemiş olacaktı hem de yerel seçimlere daha iyi hazırlanacaktı. Benim en çok dikkatimi çeken şeyleri not ettim. Meral Akşener konuşmaya altılı masaya hesap verme ile başladı. Şimdi seçimi hemen geri sararsak Meral Akşener'in kendi adayı vardı. Mansur Yavaş veya Ekrem İmamoğlu olmasını istiyordu. Fakat diğer parti liderleri Meral Akşener'e uymayarak Kılıçdaroğlu'nu destekledi. Meral Akşener masadan kalktı falan. Hani bunları zaten biliyorsunuzdur. Bugün de kurultayda bayağı çarpıcı sözlerle konuya başladı. Mesela bunlardan biri, bizim medyamız yok. İşte hiçbir YouTuber, sosyal medya fenomeni bizi fonlamadı, bizi desteklemedi. <laughs> Ya arkadaşlar, gerçekten bu bana bir şaka gibi geliyor. Hani bildiğimiz YouTuber'lar Jahrein olsun, Beyaz Kurt olsun, diğer kanallar olsun gerçekten elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştı. Sadece burada önemli olan İYİ Parti değildi. Burada önemli olan Altılı Masa'nın çıkardığı bir adaydı. Zaten hiçbir YouTuber, hiçbir sosyal fenomeni Kılıçdaroğlu'nu desteklemedi. Hani Cumhuriyet Halk Partisi'ni desteklemedi. Altılı Masa'nın çıkardığı adayı destekledi. Bu konuşması gerçekten bana çok saçma geldi. Zaten hiçbir sosyal medya fenomeninin bir parti, bir siyasi kuruluşu fonlaması gibi bir şey gerekmiyor zaten. Seçimin kaybedilmesinin ana teması zaten bu. Sosyal medyadan yürütülmesi. Halkla iç içe olunmaması. Arkadaşlar şimdi birazcık realist konuşalım. YouTuber olsun, Twitch yayıncısı olsun ya da farklı yayıncılar olsun, farklı fenomenler olsun en fazla desteklenen Kılıçdaroğlu'ydu. Bu aşikar gerçek. Yani dayatılan bir adayın sosyal medyada sonuna kadar savunulması ve hala da Meral Akşener'in çıkıp işte bizim sosyal medyamız yok, bizi çok linçliyorlar falan demesi gerçekten çok garip geliyor. Yani bunları belirlemek, bunları söylemek yerine Meral Akşener'in çıkıp şunu demesini gerçekten beklerdim. İç Anadolu, hani kırsal bölgelere neden çıkmadık, neden böyle yapmadık demesi gerçekten daha iyi olurdu sosyal medya fenomenlerini suçlamak yerine. Ya ben anneannemle bile evde oturduğumda, arkadaşlar bizim köyümüz çok uzak bir yerde. Yıl 1900 yıllarının olmasına rağmen Bülent Ecevit gelip benim anneannemle oturmuş, çayını içmiş, kahvesini içmiş. Hani eski siyasetçilerin bile köy köy, mahalle mahalle gezmesi, şu an teknolojinin daha yüksek olup hala daha sosyal medyadan seçim yürütülmesi aşikar çok saçma geliyor yani insana. Ve hala da bunu, ya kurultayda bunu konuştu, gerçekten şaka gibiydi. Konuşulması gereken milyonlarca şey varken. Gelirsek öbürkü konuşmasına, altılı masaya hesap vermeye çağırdı. Seçimde savaşılmadığını söyledi. Yani madem savaşılmadığını söylüyor, neden altılı masaya kendi adayını söylemesine rağmen işte senin adayın HDP seçmeninden oy almıyor, kusura bakma Meral Hanım deyip kendini masadan kalkıp sonra Neler olup da tekrardan geri gelmesi. Ya madem böyle yapacak, gidip kendi adayını destekleyebilirdi ya da kendisi aday olabilirdi. Sonuçta Türkiye tarihinin en büyük seçimlerinden birine girdik. Bir diğer konu da Altılı Masa'nın kendi arasında konuştuğu konuları Meral Akşener'i susturmaya çalışması. Mesela örnek vermek gerekirse işte Meral Akşener sanırım şu ithamlarda bulunmuş. Hani adayın Mansur Yavaş olsun, işte Ekrem İmamoğlu olsun, şunu yapalım bunu yapalım derken Altılı Masa'nın diğer üyelerinin işte Meral Hanım HDP'den oy alamıyoruz, çok yüksek bir rakam gibi böyle susturulmaya çalışması gündemdeydi. Aynı zamanda en vurgucu sözlerinden biri kumarhane masası örneğiydi. Yani genel başkanlıklarının dağıtılması, yardımcılıklarının dağıtılması, yani her şeyin Kılıçdaroğlu'nun olabilmesi için tüm fedakarlığın verildiğini söylendi. Yani 6 Mart'ta Altılı Masa'nın adayı Kılıçdaroğlu olurken Meral Akşener bugün düşündüklerini o gün niye düşünmedi? Ya bu bana çok garip geliyor. Bugün kurultayda işte masaya vurup işte biz savaşacağız, işte artık tek başımıza yürüyeceğiz falan demesi çok garip geliyor arkadaşlar bana. Hani Sinan Oğan'ın yaptığı olayın aynısı gibi geliyor. Farklı paralel iki evren anlıyorum ama Türk gencini gerçekten bir kararsızlığa sürükledi. Türk gencinin Meral Akşener'e karşı bir sempatisi vardı. Bu sempatinin en büyük örneği Türk halkının sesini dile getirebilmesiydi. Kılıçdaroğlu'nu istemeyen, işte dağa taşa Kılıçdaroğlu aday olmasın diyenleri görebilen bir kadındı. O yüzden Türk gencinin ya da Türk seçmeninin bir sempatisi vardı Meral Akşener'e karşı. O yüzden açıkçası Altılı Masa'nın adayı çıktığında hani Kılıçdaroğlu'nu gördüğümde direkt Meral Akşener'e baktım. Ya nasıl yani, nasıl izin verebilmiş buna? Bugün de gelip işte biz aslında istemedik böyle olmasını falan demesi İç açıcı bir durum. Gerçekten bu saatten sonra hangi siyasi partiye güveneceğiz? Nasıl sandığa gideceğiz? Benim çok garibime gidiyor. Ne yapacağız? Nasıl olacak? Hiç bilmiyorum. Kurultayda bugün konuşulan başka bir konu da şuydu. Biliyorsunuz İyi Parti kurulurken 15 tane milletvekili transferi yaptı Cumhuriyet Halk Partisi'nden. Bununla alakalı Kılıçdaroğlu büyük bir ithamda bulundu. Söylediği söz de şuydu.
Bu parti seçime girebilsin diye Cumhuriyet Halk Partisi'nden 15 milletvekili istedik. Hayatımın en büyük pişmanlığıdır.
Açıkçası büyük bir duyarsızlık olduğunu düşünüyorum ben. 15 vekilin geçme sebepleri İyi Parti'nin hazineden yardım alabilmesi içindi. Yani bir sürü seçim kampanyası yürütüldü. Sosyal medyadan olsun, dışarıdan olsun o kadar oy alındı. Bunların en büyük kaynağı hazineden yararlanmasıydı İYİ Parti'nin. Burada bir duyarsızlık seziyorum. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. YouTube'a yeni başladık. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yerel seçimlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.